İnegöl'de son zamanlarda kiralık ev fiyatları taban yaptı. Yeni evlenen çiftler veya kiralık ev arayanlar yüksek fiyatlardan dolayı ne yapacaklarını şaşırdılar. Yüksek fiyatlar nedeniyle evlenecek çiftler bazen düğünlerini bile ertelemek zorunda kalıyor. Suriyeli ailelere bazı ev sahipleri odabaşı kira almaları nedeniyle fiyatlar aniden ikiye katlandı. Genellikle Suriyeli ailelere evlerini kiralayan ev sahipleri İnegöllüleri de aynı kefeye koymaları bayanları çileden çıkartıyor. İnegöl'de ikamet eden bir grup bayan İnegöl AVM önünde toplanarak yüksek ev kiralarına tepki gösterdiler.
Kiralar düşsün, depozito kalsın. Kiralar düşsün, depozito kalsın.
AVM önünde ellerine aldıkları dövizlerle eylem yapan bayanlar ev sahiplerine tepkilerini dile getirdiler.
Maddiyattan boşanmalar oluyor. İlk önce bu maddi ev kiraları yüzünden oluyor. Ben 900 milyon ev kirası ödeyecek durumda değilim. Benim eşim zaten 1 milyar 400 milyon maaş alıyor. Bu maaşla ben kira ödeyemem. 900 milyon kira verirsem benim çocuğumun bezini alamam ben. Artık buna bir el atılmasını istiyoruz.
Konuyla ilgili açıklama yapan Sevda Çakmak Aslan, İnegöl'de son zamanlarda kiralık ev bulmak neredeyse imkansız. Ancak bulunan kiralık evlerinin fiyatları ise belimizi büküyor diyerek şunları söyledi.
Bütün İnegöl halkının şu ana kadar kanayan yarası olan kiralarla baş başa kaldık. Bu baş başa kalmanın nedeni de ev sahiplerinin Suriyelilere 2 kişilik, 3 kişilik verdiği evi bizim de aynı şekilde bizden istemesi. 600 lira olan kiralar, 700 lira olan kiralar artık bizim yanayan karımız olmaya başladı. 1 milyar 400 alınan, 1 milyar 400 alan benim eşim nasıl asgari ücretin üstünde bir kira versin? 900 lira verirsek biz nasıl geçineceğiz? Geçinemiyoruz artık. Buna birisi dur desin. Dayanacak gücümüz de kalmadı. Ben eşimle sıkıntı yaşıyorum. Geçim sıkıntısı yaşıyorum. Bu geçim sıkıntısının nedeni de kira. Bir senedir ev arıyorum. Aradığım evler, girdiğim evler eski olmasına rağmen 600 lira artı depozito istiyorlar. Böyle bir şeyle karşı karşıya kaldık. İnegöl'de kanayan yara olan kiraların artık biri dur desin. Dayanacak gücümüz kalmadı.
Bir başka İnegöllü bayan Yasemin Kara ise fiyatlar çok yüksek. Suriyeli ailelere yüksek fiyatlarla evlerini kiraya veren ev sahipleri bizlerden yüksek fiyatlarla kiralamak istiyor. Ancak asgari ücret fiyatları ortada. Bizler nasıl geçineceğiz? Biraz ev sahipleri insaflı olsun. Kiracıları da düşünsün. Artık yetkililer bu duruma bir çare bulsun. Canımıza tak etti diye konuştu. Konuşmaların ardından kısa süreliğine ellerine aldıkları dövizlerle ev kiralarına tepki gösteren bayanlar sessiz bir şekilde dağıldılar.
Kiralar düşsün, depozito kalsın. Kiralar düşsün, depozito kalsın.